Trendyol Süper Lig'in ilk haftasının erteleme maçında Alanyaspor ile karşılaşacak Fenerbahçe'de, 7 oyuncu forma giyemeyecek. Sakatların yanı sıra, Türkiye Futbol Federasyonu'nun, TFF, erteleme maçı kuralı nedeniyle, aralarında birçok yıldızın bulunduğu 4 yeni transfer, çarşamba günkü kritik mücadelede forma giyemeyecek. İşte o isimler: Trendyol Süper Lig'in birinci haftasının erteleme maçında Fenerbahçe, yarın saat 20:00'de sahasında Alanyaspor ile karşı karşıya gelecek. Geçtiğimiz pazar akşamı Trabzonspor'u mağlup eden Sarı Lacivertliler, 4 maçta 3 galibiyet, 1 beraberlikle 10 puan topladı. Turuncu Yeşillilerin ise 2 galibiyet, 1 beraberlik ve 1 mağlubiyetle 7 puanı bulunuyor. Yeni teknik direktörü Domenico Tedesco yönetiminde ilk karşılaşmasını kazanan Kanarya, Akdeniz temsilcisini mağlup ederek galibiyet serisini sürdürmek istiyor. Ligde 19. Randevu, Fenerbahçe, Alanyaspor'un Süper Lig'e yükseldiği 2016 yılından itibaren rakibiyle 19 kez mücadele edecek. Geride kalan 18 maçta Sarı Lacivertliler 11 galibiyet elde ederken, Turuncu Yeşilliler 3 kez üstünlük sağlayabildi. Taraflar arasındaki 4 müsabaka ise beraberlikle noktalandı. Kanarya'nın 39 golüne, Akdeniz temsilcisi 17 golle yanıt verdi. Geçtiğimiz sezon Kadıköy'de oynanan karşılaşmayı 3-0 kazanan Fenerbahçe, deplasmanda da 2-0'lık skorla hanesine 3 puan yazdırdı. Fenerbahçe son 5 maçın 4'ünü kazandı. Fenerbahçe'nin rakibine karşı büyük üstünlüğü bulunurken, Süper Lig'de oynanan son 7 maçta kaybetmedi. Son 5 maçta ise Sarı Lacivertliler 4 galibiyet, 1 beraberlik elde etti. Alanyaspor ise son galibiyetini 24 Ekim 2021'de Kadıköy'de aldı. Farklı skorlar, rekabette en gollü karşılaşma 13 Mart 2022'de Alanya'da oynanırken, Sarı Lacivertliler sahadan 5-2'lik galibiyetle ayrıldı. En farklı skoru da 18 Eylül 2022'de Fenerbahçe 5-0'lık skorla aldı. Akdeniz ekibi ise rakibine karşı en farklı galibiyeti 2019 ila 2020 sezonunda evinde 3-1 kazanarak elde etti. Taraflar 2007 ila 2008 sezonunda ise Türkiye Kupası grup aşamasında karşılaşırken, Sarı Lacivertliler deplasmanda 10-3'lük farklı galibiyetle sahadan ayrıldı.
Alanyaspor, son iki maçını kazandı. Alanyaspor, geçtiğimiz sezonun Mart ayında göreve gelen Portekizli teknik adam Joao Pereira ile bu sezonda yoluna devam etti. Son haftalarda aldığı başarılı sonuçlarla ligde kalmayı başaran Turuncu Yeşilliler, yeni sezona ise puan kayıplarıyla başladı. İlk galibiyetini evinde Beşiktaş'a, 2-0, karşı alan Alanyaspor, ligin 5 haftasında ise Konyaspor'u deplasmanda yendi. Ligde üst üste iki maçında 6 puanı hanesine yazdırdı. Ederson, Kerem, Nene, Asensio oynayamayacak, Sarı Lacivertlilerde 4 yeni transfer Alanyaspor maçında forma giyemeyecek. Süper Lig'in ilk haftasında 9 Ağustos tarihinde oynanması gereken mücadele, Fenerbahçe'nin Avrupa Kupalarında oynayacağı eleme müsabakası nedeniyle ileri bir tarihe ertelenmişti. Bu tarihten sonra transfer edilen Dorgeles Nene, Kerem Aktürkoğlu, Marco Asensio ve Ederson statü gereği kadroda yer almayacak. Sarı LACIVERTLİLERDE 3 ismin tedavisi sürüyor. Fenerbahçe'de sakatlıkları bulunan Jhon Duran, Edson Alvarez ve Mert Hakan Yandaş forma giyemeyecek. Trabzonspor karşısında tedbir amaçlı oynatılmayan Nelson Semedo'nun kadroda yer alması bekleniyor. Son 3 golü Youssef En-Nesyri attı. Fenerbahçe'de geçtiğimiz sezon tüm kulvarlarda 30 gol atarak takımın en golcü ismi olan Youssef En-Nesyri, bu sezonda form yakaladı. Sarı lacivertlilerin ligdeki son 3 golünde Faslı forvetin imzası bulunuyor. Gençler Birliği karşılaşmasında 2 gole imza atan En-Nesyri, Trabzonspor filelerini de bir kez havalandırdı. 28 yaşındaki futbolcunun UEFA Şampiyonlar Ligi'nde de bir golü var.